Kızlar makine olacaksınız sesi var ya, o sese dönüştüğümüz bir gün olacak bugün.
Spor öncesi kara buğday patlağı, yer fıstığı ezmesi ve muz enerjimi müthiş yükseltiyor. Spora gitmeden beyefendiyi sevmeyi unutmuyoruz. Her ne kadar her tarafımı tüy yapmış olsa da, hatta spor hocam bile evde kedin mi var diye bu durumu anlamış olsa da onu sevmeyi asla ihmal etmiyorum. Ardından minik bir fit check yapıyoruz. Bunların hepsi before olarak kalacak. Yılbaşından sonra karşılaştırmaları yapacağız.
Kötü bir haberim var. <clears throat> Benim üstüm full kedi tüyü ve ben tüy toplayıcıyı arabada zannediyordum. Ama evde galiba ve şu an tekrar eve çıkamayacağım tüy toplayıcıyı almak için. Bu arada şimdi bir de ağzıma böyle bir sakız atacağım. Yeni spor kıyafetleri aldım ama henüz hiçbiri gelmedi. O yüzden hep aynı şeyleri giyerek gidiyorum spora. Bugün spora gideceğim. Çekim yaptım sabah kolyelerin çekimini. Onu size göstermeyi unuttum galiba ya. Neyse, ekrana fotoğraf koyarım. Ben en iyi çekimi sabah güneşinde yapıyorum. Çünkü evim şu anda sabah güneşi alıyor. Akşam güneşi alsaydı akşam güneşini daha çok beğeniyorum bu arada çekim olarak. Yol boyu gözlük takmıyorum. Ama iş park yeri bulmaya gelince direkt gözlüğüme koşuyorum.
Burada size vücudumu bir kez daha göndermişim. Ben bu vücut değiştirme olayına inanılmaz kafayı taktım. İnanılmaz odaklandım. Hemen ardından hızlı bir geçiş yapıyoruz geceye. Aralarda tabii ki düzgünce öğünlerimi yedim. Burada mumla romantik bir ortamda duş sonrası bakımlarımı yapıyorum. Ben bu tarz ufak şeyleri romantize etmeye bayılıyorum. Kesinlikle ortamın enerjisini ve hissiyatınızı değiştiriyor.
Kızlar, ben duştan çıktıktan beş dakika sonra Ankara'da sular gitti. Yani bizim o şanslı kız olumlamaları bir işe yarıyormuş demek ki.
Bunlar da tabii ki hazırda bekleyen sular. Neyse, ben aldırmadan bakımımı yapıyorum. Hatta üzerine kağıt maske bile yaptım. Son olarak kaşıma, kirpiğime badem yağı ve Hint yağı karışımını uyguluyorum. Ve gecenin biraz keyfini çıkarıp uykuya dalıyorum. Tabii ki dizi izleyeceğim.